Uyku öncesi masallarına hoş geldiniz. Masalımız başlıyor.
Fındık ormanın derinliklerinde tek başına yaşayan sevimli bir yavru tilkiydi. Turuncu kızıl tüyleri, minik patileri ve meraklı bakışlarıyla her köşeyi keşfetmek isterdi. Ancak bir yanını hep hüzün kaplardı. Çünkü gerçek bir arkadaşının olmayışını hissederdi. Bir sabah gün ışıkları yaprakların arasından süzülürken Fındık yeşil yosunlarla kaplı bir kayaya tünedi. Kuş cıvıltıları arasında başka bir tını duydu. Hafifçe tıslayan bir ses kalın kabuğunun altından geliyordu. Merakı ağır bastı ve kayanın etrafına yaklaştı. Karşısında minik bir kaplumbağa gördü. Kabuğu kahve tonlarında, üzerindeki desenler adeta minyatür bir harita gibiydi. Fındık önce çekingen çekingen bakındı. "Merhaba," diye fısıldadı. Kaplumbağa kafasını uzattı ve yavaşça gülümser gibi bir ifade belirdi. İşte o an Fındık'ın kalbinde sıcacık bir his uyandı. Yeni bir dost bulmuştu. Gün boyu birlikte ormanı keşfettiler. Fındık hızlı adımlarıyla nehir kenarına koştu, kaplumbağa ise uyumlu bir tempoda peşinden gelmeye çalıştı. Fındık bir yaprakla oynaştı, kaplumbağa suyun yansımasında kendi suretini izledi. Aralarındaki sessiz uyum en güzel müziği andırıyordu. Öğle vakti gölgeli bir çalılığa rastladılar. Bir çalı demeti arasında minik bir kuyruk gördüler. Yavru sincap oracıkta fırlayıp kaçtı. Fındık heyecanla sincap izini sürdü. Kaplumbağa yavaşça izledi. Birlikte gülüş afeti gibi kıkırdadılar. İlk defa gerçek bir arkadaşla vakit geçirmenin mutluluğunu paylaşıyorlardı. Akşam üzeri olunca yağmur bulutları toplandı. Birden gök gürültüsü yankılandı. Fındık tedirgin oldu. Kaplumbağa ise sakince kabuğuna çekildi. Fındık düşünceli bir anda "Seni korumalıyım," dedi ve kaplumbağanın üstüne minik gövdesiyle eğildi. Yağmur damlaları düşerken ikisi de birlikte güvenli bir deliğe sığındı. O an aralarındaki dostluğun ne kadar kuvvetli olduğunu anladılar. Yağmur durduğunda gökkuşağı belirdi. Fındık ve kaplumbağa yağmur sonrası ıslak toprakta birlikte koştu. Yumuşak çimenler birbirine karışan renklerle parıldıyordu. Fındık kulağına eğilip "Seninle her an daha da cesur hissediyorum," dedi. Kaplumbağa hafifçe gülümsedi. Gün biterken Fındık evinin yolunu tuttu. Kaplumbağa ise nehir kıyısına geri döndü. Veda ederken Fındık minik patisiyle dostuna dokunarak "Yarın yine buluşacağız," dedi.
Kaplumbağa yavaşça başını salladı. O günden sonra Fındık her sabah ormanın patikalarını dostuyla paylaşmak için heyecanla uyanır oldu. Çünkü bir arkadaşın varlığı en maceralı günleri bile sıcacık bir masala dönüştürürdü.
Yarın görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Tatlı rüyalar.